Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta arkadaşlar. Arkadaşlar, yüzümü açayım mı? Bu videoda yüzümü açayım mı? Bu videoda yüzümü açacağım. Kamera. Arkadaşlar, yüzümü gördünüz. Arkadaşlar, yüzümü kapatacağım. Ha. Arkadaşlar, yüzümü kapattım bilerek. Şimdi açılıyor oyunumuz. Oyunun sesini açmayacağım. Çünkü arkadaşlar, sesim oraya gitmiyor. Geçen oldu biliyorum. Ama arkadaşlar, neyse, videomuza başlayalım. Açılacak. İnternetim çekmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, internet çekiyor. 3 yeni güncelleme gelmiş. Hı. Ya rahatsız etmeye çevireceğim arkadaşlar. Davet ediyorum. Eğer gelmezse rahatsız etme açacağım. Rahatsız etmeyi açacağım gelmezse. Sen bilin. Kendim bilin. Ha ha ha. Manyak oyundan çık. Ah, çıkmamış. Arkadaşlar, ne yapayım ya? Kabul etmezse kabul etmeyin. Arkadaşlar, El Primo El Digo. Arkadaşlar, Survivor 20'deki şeyi açacağız bugün. Arkadaşlar, mega kutu açacağız. Mega. Arkadaşlar, mega kutu açmak için ne yapacağız biliyor musunuz? 500'e görev tamamlayacağız. 500 tasa görev tamamlayacağız. Nasıl mı tamamlayacağız? Hadi geçelim bari. 10 sunma kolta 7-8 maç yapacağım arkadaşlar. Ben videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar, ne oldu biliyorsunuz? Şu Brawl Pass gitti, sıfırlandıydı. Sonra geri kendine geldi. Videoyu durduruyorum. Colt'la bir sürü maç yapacağım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, Surge olduğu için size açtım Surge'ünü nasıl oynuyor falan diye merak ediyorsanız. Açtım arkadaşlar. Bu videoda geldi bana. Ama karşıma gelmedi arkadaşlar. Karşıma geldi işte, düşmanız. Öldürdü lan. Nasıl öldürdün? Spike var, Spike. Yani Spike arkadaşlar. Git öldürsen. Git öldürsen. Aman git at sen. Arkadaşlar, yanlış söylüyorum ya. Arkadaşlar, Spike geliyor, Spike. Uy.
Ana arkadaşlar Spike beni öldürecek. Aa, Surge geliyor. Surge, Surge. Surge gelecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar yenildik. Bu maç yenildik arkadaşlar. Özür dilerim. Arkadaşlar eğer Surge'ü yenersek Surge'ü. Yani şey beraber falan kalırsak yani Surge'ü iyi karakter saymıyorum diyecektim arkadaşlar. Gol attılar. İyi güzel gol attılar. Devam. Çıkıyor arkadaşlar işte adamlar. Bize çıkmıyor. Tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Yani kapatıyor derken durduruyor. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz 12.000'e kadar yaklaştım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle oldu bir şey. Koltukla oynamak çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar mega kutu açamayacağız herhalde bugün. Açacağız ya, açamayız. Sallamadan gel ama daha kaç var da. Görevlere gir. Hangi karakterdi bizimki? Karakter değildi ya. Karakter. Colt. 15.000 olmuş aslında arkadaşlar. 5.000 yaptık. 20.000 olacak. Arkadaşlar 154.000 yapmışım. 200.000 olacakmış. 500 yani. 500.000. Ben şimdi arkadaşım geleceğim. Hadi arkadaşım ne olursun. Sana soldurma beni. Amine. Pro pro pro. Gemi bok, gemi box yapıyorum. Gemi al, gemine takıyorum. Get your life. Gemi al, gemi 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 yap. Arkadaşlar tekrar oynamaya başlıyorum. 17.000 sonra 18.000, 19.000, yani işte 3000'imiz kalmış arkadaşlar. Yani 300.000. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar bugün mega kutu açacağız. Söz.
Hadi arkadaşlar bunu sizinle çekelim. Arkadaşlar bunu şey yani bitirirsek bitmiş oluyor yani. Brawl Pass'teki şeyimiz. Şurada ya vallahi orada bak. Nani, Nani mi? Nani bizim olsa. Nani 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 nani. Arkadaşlar nani bizim olsun. 1, 2, 3. Dudağım nasılın? Arkadaşlar böyle bitirdik maçı. Arkadaşlar mega kutu açacağız. Arkadaşlar mega kutu açacağız. Yes. Arkadaşlar 500'ümüzü aldık, mega kutu açacağız. Yes. Aa, mega kutu değilmiş arkadaşlar, olsun. Ana. Arkadaşlar 20 132 400 kaldı. Arkadaşlar bir görev daha tamamlamamız lazım. 300'lük ya da 250'lik. Arkadaşlar bitti zaten. B'nin görevi neymiş? B'nin görevi. Tamam arkadaşlar, bunu da tamamlamaya kalkıyorum. Arkadaşlar videoyu durduruyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar siz hani Power Play nasıl oluyor diyorsunuz ya, hadi yapalım. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Çünkü yer yok telefonda. O yüzden videoyu şey yani durdurup yapıyorum. 8 dakika olmuş. Bunda kupa kazandırmıyor. Hop bakalım arkadaşlar. Harabi içinde rap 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 rakip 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 rakip. Yar bıraktı ya harabe lan harabe. Dört hop bakalım. Anka ben pestar ro ya ben can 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 can.
La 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 la. La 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 la. Yenilik ya, yenilik, yenilik. Koy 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 koy. Ana. Arkadaşlar, videoyu durdurdum. Arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Mega kutuyu açamayacağız herhalde. Arkadaşlar, 17 şeye düştüm. Çok üzgünüm. Görüşürüz. Arkadaşlar, videoma like atmayı ve videoma like ve abone ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.